Ne şikayetler var? Öncelikle anlat bakalım.
Öncelikle bütün vücudum her yerim ağrıyor. Boyun fıtığı var, düzleşme var, kas sıkışması var.
Tamam. Bir uzan bakalım, seni bir değerlendirelim. Şimdi öncelikle şu yaptığım işlemde bir ağrı hissediyor musun?
Yok.
Yok. Peki. Bir rahat bakalım. Tamam. Tamam. Güzel. Peki. Şuradan bir tut bakalım. Öncelikle bunu bir hafifçe bir kalçanın durumuna bakalım. Tamam. Gevşe. Tamam. Rahat bırak. Şimdi bir omurgalarını tek tek bakayım. Şöyle bir tek tek bakalım bu omurgalarına. Herhangi bir alanda ağrı hissetmiyorsun.
Yok, hayır.
Tamam. Şöyle hissetmiyorsun.
Hayır. <laughs>
Güzel. Şimdi bunu bir havada tutun. Şöyle bükmeye çalış beni yukarıya. Yukarı bükün. Tamam. Bıraktım. Bunu bükmeye çalış. Bük, bük, bük. Tamam. Rahat bırak. Bu sıkıntı yok. O bir tarafı çevirip koyduk. Tamam. Sıkıntı çok yok. Şöyle koy karşı. İtmeye çalış beni. Tamam. Çok güzel. Bir daha bunu tekrar yapalım. İtmeye çalış beni. Tamam, sıkıntı yok. Parmak parmağa geçir. Rahat bırak. Gevşe. Şu rahat bırak, rahat bırak. Rahat şu. Tamam, bıraktık. Tamam. Şimdi bir kısım işlemlerle vücudunu destekleyeceğiz. Biraz rahatlama gelecek sana. Ve vücudundaki dolaşımın rahatlaması için bir cihazlarla bacak bölgelerinde, özellikle alt taraftaki dolaşımın rahatlamasına destek sağlayacağız. Bir de sırtındaki omurga çevresindeki kasların rahatlaması için bir kısım cihazlarla destekleyeceğiz. Ondan sonra tekrar seni değerlendireceğiz. Tamam mı inşallah?
Lenfatik drenaja girdikten sonra onun aletin vücudumu şişip tekrar geri inerken aldığım his bir masaj yapar gibi rahatlama hissini aldım. Yani vücudumdaki bir ağrıların hafif de olsa bir masajdan sonraki rahatlama hissini, bir gevşemeyi hissetti ben girdikten sonra.